Masumiyet dizisinin finalinden sonra İlayda Alişan ile Serkay Tütüncü soluğu Bodrum'da aldı. İkili haklarında çıkan aşk iddialarını sürekli yalanlamasına rağmen el ele kameralar tarafından görüntülendiler. Masumiyet dizisinde rol alan İlayda Alişan ve Serkay Tütüncü aşkı belgelendi. Haklarında çıkan aşk iddialarını yalanlayan ikili Bodrum Gümüşlük'te görüntülendiler. Çiçeği burnunda sevgililer el ele dolaştı. Tütüncü bir ara sevgilisinin elini öptüğü görüldü. Çift basın mensuplarını görünce panik oldular. Alişan geçtiğimiz günlerde Tütüncü ile çıkan aşk iddialarına sosyal medya hesabı üzerinden açıklama yaparak uzun zamandır yaşamımda kimse yok, yazılanlar hem ailemi hem de beni fazlasıyla yıpratıyor demişti.